Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle pijama maskeli, pijama maskelilerden özellik tutacağız arkadaşlar. Ben pijama kostümümü de giydim. Pijama maskelilerden e, kedi çocuğu Miyu bu ne neyse videoya abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve çana tıklamayı unutmayın. Biz hemen başlıyoruz. Mesela arkadaşlar, dur oturayım şuraya. Mesela dur. Mesela benim giydiğim karakter kedi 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 çocuk. Mesela çok hızlı koşar, aman da ne neydi, çok hızlı koşar, başka ne yapar? Yani neyse unuttum, sonraki videoya görüşürüz. Mesela kerten yani kedi kedi çocuğun bir de kedi arabası var. Kertenkeleye geçelim. Em, ke, yani arkadaşlar kedi çocuk erkek ya, erkekten baykuş kızına geçmek istemedim. Bay, baykuş kızı da kız ya, o yüzden. Neyse kertenkele kertenkele ya ya yapışkan em, dur em, duvarların içinden falan geçer, yani duvarlara tırmanabilir. Kertenkele gü gücü müydü ya? Neydi o? E, neyse buna diye video soracağız. Şimdi baykuş kıza geldik. Baykuş kızın uçabiliyor. Ba kertenkele mobil var kertenkelenin. Baykuş kız, baykuş kızında bir arabası var. Baykuş planı. Baykuş kız uçabilir mesela. Baykuş kanadıyla e, o şey yapabilir. Baykuş gözüyle çok net bakabilir. Baykuş kırmızıdır, kızdır, öyle yani. Arkadaşlar bu arada bizim bunalımız yıllar geçti, yüz lira yapmıştık ve şu an tan tanıttık mı hepsini? Ne çok, yani neyse arkadaşlar tanıttık. Hem arkadaşlar tekrar hatırlatayım, video beğenmeyi, abone olmayı, çan tıklamayı unutmayın. Bugün pijama maskelerin özelliklerini tan tanıttık ve çok eğlendik. Çoğu özelliklerini unuttum ama sonraki videoda size de söz veriyorum. Ee, gelecek yani sonraki video unuttuklarımı bir, bir, birkaç e, YouTube'dan pijama maskeli videosu izleyip bakacağım, yani sizlere söz veriyorum. Ve arkadaşlar bu burada da videomuzun sonuna gelin. Her çok seviyorum. Her, herkes çok seviyorum. Cansınız. Hadi bay bay.